Hanau'da on dokuz Şubat iki bin yirmi iki günü şehir mezarlığında düzenlenen ve bir ölçüde gerilimin hissedildiği bu devlet törenine paralel, bölgedeki camilerde öğle namazının ardından ölenler için Kur'an okundu, dualar edildi, acılı ailelere yine sabır temenni edildi. Bu arada yine ölen gençlerin anısına bir futbol turnuvası da düzenlendi ve buradan elde edilen gelir mağdur aileler için oluşturulan bir fona aktarıldı. Bütün bunların yanı sıra Almanya'nın birçok kentinde ama özellikle Hanau ve Frankfurt bölgelerinde aşırı soğuk hava koşullarına rağmen çeşitli sivil toplum kuruluşları veya yurttaş girişimlerinin öncülüğünde bir dizi faaliyet de gerçekleşti. Bunlar içinde en dikkati çeken ve katliam kurbanlarından Sedat Gürbüz'ün doğduğu şehir olan Dietzenbach kasabasındaki mezar başında yapılan hüzün dolu bir anma toplantısıydı. Frankfurt yakınlarındaki bu kasabada gerçekleşen oldukça kalabalık bir topluluğun hazır bulunduğu bu törende yine gözyaşı, yine hüzün ve Gürbüz ailesi ile dostlarının o dinmeyen acısı vardı. Diyanet İşleri'ne bağlı DİTİB Teşkilatı'ndan üç din görevlisi Kur'an okurken ilahileri de seslendirdi ve Sedat Gürbüz'ün yanı sıra katliamda aynı acı sonu yaşayan gençler için de toplu dualar edildi.
Göz açıp kapayıncaya kadar olsun bizleri nefsimizle baş başa bırakma. Sürekli kötülüğü emreden nefsimizin acımasızlığına bizleri terk eyleme ya Rab. Yüce kitabımız Kur'an'ı, kalbimizin baharı, gözümüzün nuru, hüzün, gam ve tasamızın, dertlerimizin, sıkıntılarımızın gidericisi kıl Allah'ım. Kalplerimiz hiçbir zaman inhiraf etmesin. Hak'tan, hakikatten, senin yolundan hiçbir zaman...
Dietzenbach kasabası Belediye Başkanı Doktor Dieter Lang, bu kentin çocuğu olarak tanımladığı Sedat Gürbüz'ün mezarına çelenk koydu ve bir de konuşma yaptı. Başkan Doktor Lang bu konuşmasında ırkçılık ve rasizmi lanetleyerek Dietzenbach'ı yurt edinmiş herkesin bu kentin doğal hemşerisi olduğunu ifade etti ve ayrımcılığa, ırkçılığa, rasizme her zaman karşı duracaklarını da sözlerine ekledi.
Verwandeln, mit Hass mischen können.
Türkiye'den törenlere gelen özel büyükelçi Doktor Hüseyin Hakkı Musa, iki ülke arasındaki dostane köklü ilişkilerin işte böylesi acı olaylar ile büyük yara alabildiğini belirtti ve yine de toplumda yarattığı dayanışma duygusunun gelecek açısından bir parça da olsa umut verici olduğunu söyledi.
Dokuz hayat çevresinden, ailesinden, toplumdan koparıldı. Bu saldırıyı, saldırıyı işleyenler, gözü dönmüş ırkçılar.
Dietzenbach şehir mezarlığındaki törene paralel iki yıl önce katliamın gerçekleştiği Hanau kent merkezinde de bir protesto gösterisi yapıldı. Yaklaşık bin beş yüz kişinin katıldığı bu eylemde de ırkçılığa karşı tüm ülke satında daha etkin önlemler alınması talebi dillendirildi. Katliamda kardeşi Gökhan Gültekin'i yitiren Çetin Gültekin burada yaptığı ve oldukça ateşli konuşmada ölen gençlere de seslendi ve "Hepinizi çok özlüyoruz, yokluğunuzu hissediyoruz ve sizi asla unutmayacağız. Hepiniz için her gün yılmadan böylesi bir mücadele süre gidecektir" dedi. Gültekin konuşmasında ayrıca silah ruhsatı konusunda çok ciddi önlemler alınmasını da talep ederken yapısal rasizme karşı yapısal antifaşist bir hareketin oluşmasını diledi ve ırkçılığa karşı amansız, kararlı bir mücadelenin artık okullarda, yuvalarda, sendikal toplantılarda, her türlü etkinlikte ve spor alanlarında süreklilik arz etmesini de istedi. Bu arada Sedat Gürbüz'ün annesi Emiş Gürbüz de göstericilerin katliamın ilk durağı olan sokakta buluştuğu anda kısa ama yine duygusal bir konuşma yaptı. Emiş Gürbüz, "Evlatlarım, keşke bugün başka bir güzel vesile ile bu aramızda bugün burada olabilseydiniz. Ama yoktunuz, ama yoksunuz. Hain bir el sizleri bizden acımasızca ve hunharca kopardı. Hiçbirinizi asla unutmayacağız ve hakkınızı her platformda arayacağız. Sizlere buradan bir kez daha söz veriyoruz. Sizleri asla unutturmayacağız" dedi ve elindeki bir beyaz güvercin ile birlikte kafesteki tüm beyaz kuşlara özgürlük hakkı tanıyarak gökyüzüne onları yönlendirdi.
Mehmet Canbolat, Toplum yirmi dört T V, Dietzenbach, Hanau.
Und äh, natürlich, die Familien sowieso, aber mit euch, wir sind sehr, sehr große Familien geworden. Es ist nicht neun Familien, sondern neunhunderter, mehr, mehr, mehr. Und ähm, es wird nicht, äh, wie ich gesagt habe, äh, vergessen werden, wird auch nicht sein. Und ähm, wir werden weiter kämpfen.